Aşı sektörü çok iyi çalışıyor. Orgazmın da aşısını buldular. İşe yarıyor mu? Yani kadını orgazmdan koruyor mu? Hani aşı koruyucu falan ya. Benim orada aklım karışıyor.
Evet, baktığınız zaman kelime anlamıyla aslında orgazmdan koruyan bir şeymiş gibi anlamak gerekiyor. Ne etkisi var? Baktığınız zaman ben çok fazla bir etkisi olduğu noktasında bir kanaat taşımıyorum. Orgazmın tek bir noktası var. Çiftlerin birbiriyle olan muhabbetleri, aşkları, sevgileri ve cinselliği anda olarak yaşamaları.
Bunun için laboratuvarda uzun uzun araştırmalara gerek yok.
Gerek yok.
Penis boyunun orgazma ilgisi var mı?
Penis boyunun da evet, bu da çok konuşulan konulardan bir tanesi. Penis boyunun da yok.
Birisi artık karar versin buna yani. Herkes farklı bir şey söylüyor.
Tamam, biz burada kararı verelim o zaman.
<laughs> O zaman tabii.
<laughs> Net olarak söyleyelim. Penis boyunun net olarak orgazmla bir etkisi yok.
Mesela mastürbasyonla bile orgazm oluyor kadın. O zaman penis boyu çok anlamsız düşüyor değil mi?
Tabii ki. İşte burada zaten asıl önemli olan nokta orgazma giden olayın ne olduğunu bütün o erojen noktalarınızı tanımak, anlamak, onları keşfetmek.
Peki bir erkek doğuma girerse, doğumdan sonra eşinden cinsel anlamda soğur mu?
Soğuyabilir.
Doğuma girerse.
Tabii ki soğuyabilir. Yani çünkü düşünün, hiç sevmediğiniz bir yemek sizin önünüze geliyor bir anda, karşı karşıya kalıyorsunuz. Daha önce hiç tatmadığınız ama duyduğunuz, tadının hiç iyi olmadığı, görüntüsünün hiç güzel olmadığı bir yemek var karşınızda. Yemek ister misiniz?
Hayır, bedeniniz tepki gösterir.
İstemez. Beden tepki gösterir. İşte erkek de hayatının hiçbir noktasında bir doğuma girmemiş. Doğumun ne olduğunu bilmiyor.
Evet.
Neyle karşılaşacağını bilmiyor ve bir anda kan revan içinde olan bir ortam. Onun için kadının vajinal bölgesi her zaman ulaşılması, fethedilmesi gereken bir yer, arzulanan bir yerken bir anda oradan siz bir çocuğun dünyaya geldiğini görmeye başlıyorsunuz ve o görüntü tamamen erkekte baktığınızda negatif bir duyguya neden olacak. Bu da ister istemez kişiyi etkileyip cinsel hayatının ileriki safhalarında da sorun oluşturabilir.
Ben hastalarımda da çok görüyorum. Diyor ki kadın, doğumdan sonra eşim artık bana yaklaşmaz oldu. Hemen soruyorum, doğuma girdi mi eşiniz? Evet girdi. Neden? Ben çok istedim. Benim ne kadar acı çektiğimi <laughs> görsün.
Ha belki orada şöyle bir hani önlem alınabilir. Eş en azından efendinin başucunda olup o manzarayı hiçbir şekilde görmeyecek bir ortam ayarlanıp psikolojik olarak eşine destek verebilir. Ama doğumun her noktasını özellikle işte kameraya alıp kamerayla çekmek yani bu hoş bir şey gibi gelmiyor bana.
Evet. Doğum mahremiyetini de aslında şey yapıyor.
Tabii.
Bir de az önce değindiğiniz nokta çok güzel. Erkek bedeni hiç bunu bilmiyor. Kadın bir şekilde biyolojik olarak, içgüdüsel olarak bedeninde neler yaşayacağını biliyor ve buna hazır. Daha doğuştan hazır.
Tabii.
Ama erkek birden pat bir şeye düşüyor ve ondan sonra kendi zihninde bir şekilde bunu algılıyor ve genital bölgeyle, üreme organlarıyla bunlar yaşanıyor. Cinsellik de aynı organlarla yaşanıyor. Zihin karışıyor.
Sürekli o görüntü bu sefer aklınıza gelmeye başlıyor.
Evet.
O bir travma çünkü.
Evet.
Yani erkek için baktığınızda aslında o bir travma.
Evet.
Mesela kan tutuyor olabilir.
Evet, evet, evet.
Hiç bilmiyor olabilir kişi. O esnada bir baygınlık geçirebilir.
Evet. Zaten yaşıyoruz öyle, ameliyata gireceğim. Sonra bir bakıyoruz yan tarafta erkek <laughs> yerlere yatmış.
Doğru.
Personel onunla ilgileniyor falan.
Ya bu eziyetlere gerek yok.
Gerek yok. Aynen öyle.
Her şeyin bir doğalı, her şeyin bir normali var. O şekilde devam etmekte her zaman fayda var.
Evet. Fayda var.
Çok zorlamamak lazım.
Kesinlikle. Bazen erkekler cinsel organlarına isim takıp onu kişiselleştiriyorlar. Sanki bilmiyorum bana mı öyle geliyor. Kendi kişiliklerini cinsellikle belki de inşa ettikleri için bunu yapıyorlar. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Erkek adam.
<laughs> Evet, doğru değil mi?
Yani erkek adam.
Erkek adam.
Çünkü çocukluğundan itibaren o şekilde büyüyor.
Evet.
Yetiştiriliyor erkek çocuklarımız.
Doğru, doğru.
Yani hatırlayın işte çocuklara en küçük yaşlardan itibaren hadi göster amcana pipini. Yani o bir erkeklik aracı. O bir övünme, o bir ego tatmini.
Evet.
Hal böyle olunca büyüdükçe, ergenliğe girdikçe ya da yetişkin hayatında onu farklı bir kişilikmiş gibi artık görmeye başlıyor erkek.
Hatta kişiliğini onun üzerine inşa ediyor.
Tabii onun üzerine inşa ediyor ve işte değişik isimler koyuyor. Mesela Herkül gibi bir isim koyuyorlar. Yani veya tabii yani o şekilde ona bir kimlik kazandırarak aslında olmak istedikleri kişiliği ya da kimliği onun üzerinden ifade etmeye başlıyor erkekler bu sefer.
Güçlü, kuvvetli.
Ama bu da çok doğru bir şey değil. Dediğimiz gibi yani hep erkek egemen, yani sekste veya cinsel yaşamda hep erkek egemen ve tek unsurun penis olduğu algısı yaratılmaya başlıyor.
Evet.
Bu sefer de penis, evet, bütün hayat alt üst oluyor.
Penisin başına bir şey geldiği zaman ondan sonra bütün hayat alt üst oluyor. Evet, aynen öyle.
Ama bunu ayrı koymak lazım. Tamam, penis vücudumuzun bir parçası ama bizden farklı bir kimlik ya da kişilik değil.
Olmazsa öyle.
Bizim kimliğimiz ya da kişiliğimiz neyse aslında biz onu oraya yansıtmamız lazım.
Evet.
Onun üzerinden kendi kişilik veya kimliğimizi yaratmamamız lazım.
Kadın olur da cinsel ihtiyaçlarını fark ederse ve ifade ederse, olur da'yı tırnak içinde söylüyorum çünkü bu ülkemizde <laughs> maalesef pek olmuyor. Oldu da fark etti ve cinsel ihtiyaçlarını fark etti ve eşine ifade etmeye çalıştı veya ifade etti. Eş bunu nasıl algılar?
Herhalde şaşırır.
Değil mi?
Tabii. Yani çünkü bizim toplumumuza baktığınızda kadının kendi cinselliğini ifade edebilmesi zaten ayrı bir olay. Başlı başına bir yaklaşım tarzı, başlı başına baktığınız zaman erkek gözünde beklenen kadın hareketinden çok aykırı bir durum.
Yani basitleşir mi erkeğin gözünde?
Şimdi burada evet bazı erkeklerde basitleşme dediğiniz gibi ifade edilebilir ama bazı erkeklerde de bu tam tersi bir etki de yaratabilir. Yani daha böyle afrodizyak bir etki de yaratabilir. Ama burada önemli olan şey işte çiftlerin ilişkiye başladıkları andan itibaren duygularını nasıl ifade ettikleriyle alakalı. Şimdi bir kadın evliliğinin 5. yılına kadar gelmiş ve cinsellikle ilgili herhangi bir şey konuşmamışsa eşiyle, bunu bir anda ifade ettiği zaman o erkek bir şaşıracaktır. Ya ne oluyoruz?
Belki de panikleyecek.
Hayırdır? Tabii hayırdır.
Aman Allah'ım ben bunun altından nasıl kalkacağım falan diye de panikle yaşayabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle hayırdır, ne oluyoruz? Nereden çıktı bu? Bir bocalama içine girecektir erkek. Ama en başından itibaren ya bugün de benim canım istiyor şeklinde bir ifadede bulunan bir kadın eş tarafından da doğal karşılanacaktır.
Baştan nasıl alıştırırsam öyle mi gidiyor?
Öyle gider.
Evet.
O zaman en baştan kuralları biyolojiye uygun,
Aslında kural değil burada, kural değil, hayat akışına bırakmak.
hayatın akışında o biyolojiye uygun davranışları sergilemeyi öğrenmek lazım.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
O zaman altını çizelim mi? Cinsellik kadının da ihtiyacıdır.
Hepimizin ihtiyacı. Cinsellik hepimizin ihtiyacıdır ve mutlaka ve mutlaka dile getirip bunu en verimli, en doyumlu bir şekilde yaşamak gerekir.
Lazım. Günümüzün estetik salgınından genital organlar, üreme organları da nasibini aldı. Genital estetik erkek dünyasında cinsel hazzı, cinsel isteği, cinsel arzuyu arttırır mı?
Ya bu tabii çok görece bir kavram. Yani burada ihtiyaç var mı? Her şeyden önce böyle bir estetik operasyonuna buna karar vermek gerekir. Yani buradaki karar verici nokta mutlaka hekim olması gerekir. Yani bir operasyon yapılacaksa kadında buna gerçekten tıbbi olarak bir gerekliliği var mı yok mu bunu tespit etmek lazım. Yoksa işte böyle görünsün, işte biraz daha dar olsun, işte eşim daha keyif alır bundan ya da işte görüntüsü daha güzel olur gibi kaygılarla hareket etmemek gerekiyor.
Bir de şöyle söylemlere rastlıyorum ve bu benim içimi acıtıyor. Siz nasıl yorumluyorsunuz bilmiyorum. Çok güzel oldu, bebek gibi.
Evet.
Bu çok iç acıtıcı bir kavram ve farklı duyguları da titreştirir diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Ya tabii burada dediğimiz gibi çok doğru. Yani bebek gibi demek, yani orada farklı duygular uyandırabiliyor karşınızda.
Evet.
Şimdi bu noktada cinsel isteğinizi belki görsel olarak arttıracağını düşünüyorsunuz ama yani şimdi bir erkek ve bir kadına özel bir an.
Evet.
Yani siz sadece o görüntüye bakarak cinsel hayatınızı ya da seks yapmıyorsunuz.
Yapmamanız lazım en azından.
Yapmamanız lazım tabii yani.
Evet.
Zaten o zaman o artık seks olmaktan çıkar karşılıklı olarak.
Evet, evet.
Orada önemli olan yaşadığınız duygular, birlikte paylaştığınız an, birlikte birbirinize bir bütün olabilme hissi. Yani bunu sağladığınız zaman yani sarışın olmuş, esmer olmuş, zenci olmuş, beyaz olmuş, Çinli olmuş, Koreli olmuş falan bunun hiçbir anlamı yok.
Evet. Ama işte böyle fizik bedenin birçok noktasında da tek tip kadın modeli oluştururken, hatta erkeklerde de var tek tip erkek modeli oluşurken bu iş artık genital bölgeye de cinsel organlara da sirayet etti. Ama bu tuzağa düşmemek lazım.
Bence de bu tuzağa düşmemek lazım. Ama dediğimiz gibi bu şeyi ayrı koymak lazım. Yani tıbbi anlamda bir gereklilik varsa, işte idrar kaçırma gibi bir sorunu varsa ya da işte birden fazla normal doğum yapılmış ve işte vajen duvarında oluşan hasara bağlı, oradaki kas dokusundaki hasara bağlı bir sıkıntı oluşuyorsa kadında, o zaman yapmak lazım.
Tabii, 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 tabii. Gerçekten genişleme doğumlara bağlı. Evet. Evet. Veya cinsel ilişkiye engel olacak kadar işte dudaklarda uzama varsa evet tamam.
Tabii. Tabii.
Ama orası 2 milim ince, yani bana hasta geliyor diyor ki farklı birbirinden dudaklarım. Yani bakıyorum belki 1 milim fark var. Şimdi 1 milim için cerrahi mi yapacaksın?
Ama işte bu da işte pompalanan bir şey.
Kesinlikle.
Yani bu da maalesef pompalanıyor.
Maalesef.
O yüzden hani dikkat etmek lazım. Eğer normal bir fizyolojimiz varsa, dediğimiz gibi ekstra bir sorun yaşamıyorsak ya bırakın normalinde, doğalında yaşayın.
Doku, evet. Cevaplar için çok teşekkürler. Sağ olun. Sevgiyle kalın efendim.